Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün egzersize yeni başlayanların sesini duydum ve onlara harika bir başlangıç videosu hazırladım. Bunu düzenli bir şekilde yaparaktan bedeninizi hem güçlendirmiş olacaksınız hem de güvenilir bir şekilde egzersiz yapmış olacaksınız. Egzersizi düzenli olarak da yapıyorsanız bu videoyu yine değerlendirebilirsiniz. Çünkü tüm bedeninizi çalıştıracak harika bir seri olacak. Hadi gelin başlayalım. Adımlayarak başlayacağız olduğumuz yerde. İyice karnı içeriye doğru al. Her şey sımsıkı ve aktif olsun. Burundan nefes alıyoruz ve ağızdan veriyoruz. Nefesi her verişte biraz daha sırtının içerisine doğru yerleştirebilir misin? Bir bak bakalım. Dirsekleri de böyle iki yana doğru al. Hatta şöyle yandan da göstereyim sana nasıl yürüdüğümü. Olduğum yerde dizlerimi çekerekten bir postacı yürüyüşü diyoruz biz buna. Postacı gibi yürüyoruz. Nefesler aksın. Harikasın. Devam. Şimdi yavaşça durduk. Şimdi sağ dizi karna doğru çek ve bırak. Sol dizi karna doğru çek ve bırak. Sağ çek, bırak. Sol çek, bırak. Üst bedenin öne doğru gitmesin. Buna özen göster. Haydi devam. Çek ve bırak. Çek ve bırak. Çek ve bırak. Bir tane daha. Evet, süpersin. Şimdi sağ topuk kalçana doğru gelsin. Sol topuk kalçana doğru. Sağ gelsin. Sol gelsin. Sen olduğun yerde yap. Beni daha rahat görmen için ben e, açılarımı değiştirerekten gösteriyorum. Evet, şimdi kolu da devreye alacağız. Hazırsam sağ topuğu çektim. Sol kolu uzattım. Şimdi sağ kolu uzattım. Evet. Ters kol, ters ayak. Evet, harikasın. İyice uzan ve çek. İyice uzan ve çek. Bir tane daha. Haydi uza. Bir tane ve yavaşça bırak. Şimdi ayaklarımı kalça genişliğinde açtım. Kollarımı omuz hizasında iki yana doğru bir kanat gibi açıyorum. El parmaklarım araları açık. Minik minik daireler çiziyorum. Evet, harika. Küçük küçük daireler çiz. Omuzunu sıkıştırma. Bakışlar ileride. Karnın içeride. Devam. Şimdi daireni büyüt. Daha biraz daha büyüyebilir mi dairen? Bak. Harikasın. Devam et. Kollar yorulabilir. Ama sen sakın sakın bırakma. Hadi şimdi dairenin yönünü değiştir ve küçük küçük daireler yap. Kolu düşürme. <laughs> Görüyorum kolu düşürenler var. Kolu düşürme. Daireni büyüt hadi.
Harika. Süpersin. Devam. Nefes aksın. Evet. Şimdi indirme kolları, dirsekleri bük. Avuç içi e, tavana doğru baksın. Dirsekleri büktüm ve geri açtım. Dirsekleri büktüm ve geri açtım. İstersen evde ağırlık varsa, dumbbell varsa dumbbell'la da yapabilirsin bunu. Aç kapat şeklinde. Haydi son yedi. Düşürme. altı. beş geliyor. dört. üç. iki ve bir. Yavaşça bırak. Hadi şöyle kolları salla. El, avuç içlerini kenetle, el bileklerini de şöyle bir çalıştıralım, ısıtalım. Diğer tarafa döndür elini, el bileklerini. Harikasın. Haydi şimdi dört ayakta bekliyorum seni. Omuzlarımın altında el bileklerim var. El bileklerinde hassasiyet varsa e, matını rulo haline getirip ellerinin üzerine koyabilirsin ya da ellerini yumruk yapabilirsin. Diz hassasiyetin varsa da dizlerinin altına ince bir battaniye yerleştirebilirsin. Kalçanın altına dizlerini koy. E, dizlerinin mesafesi kalça genişliğinde açık oluyor. El parmaklarını iyice aç. Om, e, göğsünü iyice aç. Nefes al, karşıya doğru bak. Nefesi boşaltırken karnını içeriye doğru çek, sırtını yuvarla. Haydi nefes al, açıl. Nefesi boşaltırken sırtını güzelce yuvarla. Tekrar nefes al, açıl. Nefesi boşaltırken sırtını yuvarla, omurgan iyice iyice açılsın. Son bir tane. Nefes al, göğsünü aç, kalbini aç. Nefesi boşaltırken sırtını yuvarla. Tekrar geldim. Dört ayakta bekliyorum seni. Karnı içeriye doğru al. Sırtında ve belinde bir boşluk yaratma. Sağ elini öne doğru yürüt. Şimdi sol bacağı arkaya doğru yürüttüm. Ters kol, ters bacak yapacağım. Aynı zamanda da hem de bir denge e, işin içine yerleştirmiş olacağım. Bakışlar matta. E, nefesle beraber kolu kaldır, bacağı kaldır ve indiriyorum. Evet. Belinde bir boşluk yok. Unutma. Haydi yedi geliyor. altı. İyice uza. beş, dört, üç, iki, bir ve kal burada. Uza, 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 uza. Haydi gelsin el, ayaklar ve yavaş yavaş toparlan. Dört ayağa gel. Hadi bir nefes dinlen.
Şimdi sol el parmağını öne doğru uzat. Dengeni koru. Evet. Gövdenin e, merkezini bozma. Sağ ayak arkada. Haydi nefesle beraber. Kolu kaldır, bacağı kaldır ve indir. Kolu kaldır, bacağı kaldır, indir. Evet. Ayağının topuğu kalçana geçmesine izin verme. Harika. Haydi beş, dört, üç, iki ve bir. Kal. Uza, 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 uza. Süpersin. Elin gelsin. Harikasın. Yine dört ayaktayım. Hadi şimdi kalçaları çalıştıracağımız çok güzel bir harekete geldik. Şimdi hareketi gösteriyorum önce. Karnını içeriye doğru al. Belde bir boşluk yok ve beli böyle sağa sola doğru e, yalpalama. Şimdi ayak tabanımı iyice basıyorum. Ardından yana doğru dizimi açacağım. Haydi başladım. Ayak tabanını bas. Diz havada kalsın ve yana doğru aç. Geldi yedi. Aç. Altı. Beş. Dört. Üç. İki. Bir. Yana doğru açtım ve getirdim diz kapağımı. Haydi şimdi diğer tarafı da yapalım. Ne yapıyordum? Karnımı içeriye doğru alıyorum. Ayak tabanımı basıyorum. Evet ve yana doğru açtım. Aa, harika. Evet. Haydi. Altı tane daha yapalım. Dört geliyor. Son hareketimizi yapıyoruz. Açtım, diz kapağımı yerleştirdim. Haydi, haydi kalça topuklarına doğru gönder. Bir çocuğa gel. Kollar aktif olsun ön taraftan. Harika. Aldığın nefesle gel. Çok güzel. Dirsekleri büyük. Kalçayı indir. Gel. Yüz üstüne. Evet. Yüz üstündeyim.
Ayaklarım yerde. Karnım içeride. Ve pubis, kalçamı kaldırmıyorum ve pubisimi iyice yerleştiriyorum. Evet, dirseklerim bükülü, dirseklerim hizası doksan derece açık. Evet, başım şu an yerde. Hareket sırasında. Başlıyorum hareketi. Başımı kaldırdım, göğsümü kaldırdım. Haydi şimdi dirsekleri de kaldırıyorum. Başımı indirmeden, göğsümü de indirmeden sadece dirsekleri aşağıya doğru bıraktım ve yukarıya doğru kaldırdım. Harikasın. Enseyi karıştırma. Uzasın başının tepesinden iyice. Haydi bakalım. Kaldırdığında kürek kemikleri birbirlerine doğru yaklaşsın ve indir. Harikasın. Başı tut, indirme. Harika. Devam. Haydi yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve de bir. Yavaşça indim. Haydi dinlen bir nefes. Harika hissettin değil mi? Ben çok güzel hissettim. Umarım sen de çok iyi hissetmişsindir. Hmm. Şimdi aldığın nefesle beraber başı kaldır, göğsü kaldır. Kolları kaldır, iyice göğsünü aç ve iniyorum aşağıya. Dirsekleri hemen bırakma. Tekrar nefesle beraber kolu aç ve iniyorum. Süpersin. İyice göğsü aç ve in. Göğsü aç, yüksel ve in. Göğsünü aç, yüksel ve çok güzel sırtını müthiş hissettiğim bir hareket oluyor. Son beş tane. Dört, üç, iki, bir ve yavaşça gel artık. Hmm, bir nefes dinlen. Evet, sol dirseğimin üzerindeyim.
Bir dizim bükülü ön tarafta, diğer bacağım uzun bir şekilde uzattım. Kalçamla aynı hizada. Burada yapmaman gereken omzunun içine çökme. Olabildiğince omuz kulak mesafesini koruyorum. Avuç içimi iyice köklüyorum. Kalçamı kaldırdım. İstersen elim belinde olabilir. El yukarıda olabilir ya da başının arkasında olabilir. Nasıl kendini rahat hissediyorsan onu yap. Evet, kalçayı indiriyorum ve yukarıya doğru kaldırıyorum. Kalçayı indirdim ve yukarıya doğru kaldırdım. İşte bu. Harikasın. İyice kaldır. Harika. yedi geliyor. beş, üç, iki ve de bir. Yükseldim ve yavaşça geldim. Evet, bacaklarım, dizlerimi üst üste koydum. Bu kolumu uzattım ve başım onun üzerinde. Dizlerimi karnıma doğru çektim. Topuklarımı birleştirdim. Evet. Nefesle beraber iyice açtım bacağımı ve kapatıyorum. İyice açıyorum ve kapatıyorum. Belimi arkaya doğru alma. Bu formunu bozma. Evet. Açtığın yerde kalçanın basenini hisset. Evet. Son noktada açtım ve sık iyice ve geri kapat. Harika. Beş tane daha. İstiyorsan elinle destek de alabilirsin. Nasıl istiyorsan. Harika. Üç, iki ve de bir. Bu noktada sık, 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 sık. Süpersin. Yansın iyice. Haydi son beş, dört, üç, iki, bir. Harika ve kapat. Süpersin. Ellerinden destek al. Haydi gel diğer tarafı da yapalım. Dirseğimin üzerindeyim. Yine omzumun içine çökmediğim bir yer. Bir bacağım dizimde bükülü. Diğer ayağım uzun, ayak tabanım yerde ve kuvvet aldığım bir yer. Karın içeride. Kalçayı kaldırdım ve indiriyorum. Kalçayı kaldırdım ve indiriyorum. Evet, süpersin. İyice yüksel ve in. İyice yüksel ve in. Haydi beş tane. Dört, üç, iki ve de bir. Harikasın ve şimdi yavaşça gel. Dizlerini birleştir. Kolunu uzat. Başın onun üzerinde kalsın. Topuk topuk üst üste doğru getirdim. Açıyorum iyice bacağımı ve getiriyorum. İyice açtım ve getirdim. Açıyorum ve kapattım. Topuğu bas ve kapat. Bas ve kapat. Beş tane daha. Dört, üç, iki ve de bir. Kal. Haydi. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Harikasın ve kapat. Çok güzel. Şimdi olduğun yerden gel. Sırt üstüne. Ayak tabanlarım yerde. Dizler bükülü. Karnım içeride ve belimde herhangi bir boşluk yok. Kalça kemiklerini kendine doğru çek. Her, e, belinde hiçbir şekilde boşluk olmaması gerekiyor. Ellerini çapraz el yap. Yani avuç içlerini omzunun üzerine doğru dokundur. Çapraz bir şekilde kalsın. Evet, yapacağımız şey karın kuvvetiyle yukarıya doğru kalkmak ve inmek. Haydi bakalım, başladık. Zorlandığın yerlerde nefesi boşalt iyice. Süpersin. Karın kuvvetiyle kalk. Boynunu savurma ve boynuna başına yük bindirme. Harika. sekiz geliyor. yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve de bir. Muhteşemsin. Harika. Şimdi ellerini bırak. Ayaklarını tek tek kaldır. Hı hı. Tabletop'a. Ellerini yerleştir başının arkasına. Hı hı. Yükseleceğiz şimdi başın ve göğüs kafesinde. Yine ne yapacaksın? Karnı içeriye doğru al. Belinde bir boşluk yaratmıyorsun. Bu çok önemli. Bel fıtığını, e, bel fıtığını davetiye çıkarmaman lazım. O yüzden belini iyice koru ve bu hizalamayı al. Ve dizlerini de kendine doğru çekme. Bu şekilde e, doksan derece kalmasına özen göster. Evet, ellerimi başımın altına koydum. Nefesle beraber yükseldim.
Kalktığım yerlerde dirseğimi böyle sıkıştırmıyorum. Devam. Harikasın. Karnın şu an nasıl cayır cayır yandığını hissedebiliyorum buradan. Haydi beş tane daha. Son iki. Ve yavaşça dizlerini karnına doğru çek. Hatta şöyle bir sarıl, minik minik masaj yap kendine. Hak ettin bunu. Süpersin. Evet. Şimdi ayak tabanların yerle buluşsun. Sağ bacağını uzat. Sağ kolunu yana doğru al. Avuç içi yerde olsun. Sol kolunu başının tepesinden ileriye doğru, geriye doğru uzat. Evet, ters kol ters bacak yapacağız. Harika yan egzersiz olacak. Yan karın egzersizi. Çok iyi hissedeceksin. Şimdi bacağı kaldırdım. Yana doğru döndüm ve iniyorum. Evet, bacağı kaldırıp yana doğru. Burada da savurmuyorsun. İyice kalk, yüksel kendini ve in. İyice kalk, yüksel kendini ve in. Diz kapağını bükmemeye özen göster. Beş tane daha geliyor. Dört, üç, iki ve bir. Harika. Şimdi dizi aya çek. Ayak tabanın yerle buluşsun. Bu sefer sol bacağı uzat. Sol kolu yana doğru aç. Sağ kolu geriye doğru al. Hazırsan başlıyoruz. Bacağı uzat, kendini yükselt. Beş tane daha. İyice yükselt ve dön. Evet. Son iki. Ve de bir.
<laughs> Çok iyi, süpersin. Nasıl? İyi hissediyor musun kendini? Hadi yavaş yavaş sonlara doğru yaklaştık. Dizlerini kendine doğru çek. E, avuç içlerin diz kapaklarının üzerinde olsun. Şöyle kalçalarını, bacaklarını yana doğru aç. Şöyle kasıkların rahatlasın, kalçan rahatlasın. Hem beline de bir masaj olsun. Ah, nefes aksın. Şöyle güzel güzel bedenini minik minik masajlar. Ellerinden aldığın destekle gel bir oturma pozuna. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. İki bacağımı açıyorum yana doğru. Tam oturma kemiklerinin üzerinden oturduğundan emin ol. Kuyruk sokumundan, omurgan başının tepesinden sanki bir ip var ve tavana doğru seni çekiyorlar. O uzama hissiyle kal. Şimdi ayak parmak uçlarını kendine doğru çek. Kollarını iki yana doğru aç. İyice uza. Hmm. Nefes al. Nefesi boşaltırken sola doğru esne iyice. Ve gel. Kolları aç. Bu sefer diğer tarafa doğru esne. Haydi gel, nefes al. Kollarını aç. Bu tarafa doğru esne. İyice. Ve gel. Diğer tarafa esne. Ve tekrar toparlan. Şimdi parmak uçlarını bir balerin gibi aç. Hı hı. Bir de bu şekilde yapalım. Farkı fark et bedeninde. Kollarını iki yana doğru aç. Diğer tarafa doğru esne. Ve gel. Bir elin gelsin bacağının üstüne ve esne iyice. Nefes al. Nefesi boşalt. Artık burada kal. Nefes al ve ver. İyice esne. Bedenin sağ tarafı iyice esnesin. Bir bak bakalım sağ kalçan kalkıyor mu yerden? Kalkıyorsa biraz daha yere bırakmak mümkün mü? Ve şimdi göğsünü aç. İyice aç, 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 aç. Evet, şimdi toparlan, ortaya doğru gel. Haydi burada nefesi boşalt. Belki tutabilirsin el parmaklarını ya da tutamıyorsan dert değil. Kolunla iyice uza. Haydi şimdi göğsünü aç, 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 aç. Bakışlar tavanda olsun. Evet, süpersin iyice. Nefesinle beraber bedenin artık rahatlasın, açılsın. Kasların esnesin. Harikasın. Şimdi ellerin yardımıyla bacaklarını kapat. Ayak tabanlarını birleştir. Evet, bir kelebeğin kanadı gibi ayaklarını, dizlerini iyice çırp.
Hmm, nefes aksın. Şimdi öne doğru esneyeceğiz. Eller yere yerleştir. El parmaklarının ucundasın ve şöyle göğsünü aç, iyice esne. Ah, ve nefesi boşaltırken aşağıya doğru bırak kendini. İyice rahatlasın bedenin, kasıklar yumuşasın, başı da bırak, baş ağırlaşsın iyice. Hmm. Nefesler aksın. Nereye kadar gelebiliyorsan o sınırında kal, ötesine gitme. Ve izin ver, sırt rahatlasın. Tüm beden rahatlasın. Bir nefes daha. El parmaklarını yükselt, üst bedenini yavaş yavaş ellerle gel. Haydi şimdi rahat bir bağdaşa otur. Senin için en rahat olan bağdaşı seç. Kolları yana doğru aç. Nefesle egzersizimizi bitirelim. Nefes al. Nefesi boşaltırken avuç içleri kalbinin önüne doğru gelsin. Tekrar nefes al. Sanki havayı iter gibi. Avuç içleri tekrar gelsin. Haydi son bir tur. Nefes al. Açıl, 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 açıl. Nefesi boşalt ve rahatlat tüm bedeni. Çok teşekkür ederim benimle bu pratiği yaptığınız için. Bu egzersizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Hala da abone olmadıysanız abone olun lütfen. Ve yorumlarda da neler istiyorsanız onları da yorumlara eklerseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.